Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xbox Game Pass yıllık nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizlerle, takipçilerimizle birlikte. Xbox web sitesine veya Xbox uygulamasını açıyorsunuz. Üye ol veya abone ol butonuna tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra Xbox Game Pass işte Ultimate ya da farklı bir abonelik seçin. 12 aylık abonelik seçeneğini seçiyorsunuz. Kredi kartı bilginizi girin ve satın al düğmesini tıklamanız gerekiyor. Yani burada 12 aylık abonelik seçeneği göreceksiniz. 12 aylık demek zaten yıllık demek. Burada işte yıllık almak istiyorsanız yıllık daha avantajlı oluyor. Zamlardan vesaire etkilenmiyorsunuz. Bu şekilde siz de Game Pass'ı yıllık abone olabilir. Yıllık abone olduğunuzda bir yıl boyunca Game Pass'taki tüm oyunlara sınırsız erişim imkanı yakalayabilir, sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.